Bu millete hiçbir iyilik yaramıyor ya. Kardeşim, yetkililerimiz ne yapıyor? Gıybetin, dedikodunun önüne geçiyor ya. Adam yazıyor mesela. Vay efendim, bakanlar yolsuzluk yapıyormuş. Bakanlar yolsuzluk yapmaz, yol yaparlar. Sen neyin üstünde gittiğini zannediyorsun? Vay efendim, işsizlik artmış. İşsizlik artmadı. Çalışmak istemeyenlerin sayısı arttı. Ekonomi kötü diyor mesela. Dolar, euro, elektrik, doğalgaz, LPG her şey değer kazanıyor. Her alanda mükemmel bir değer kazanımı var. Mesela eskiden 1000 liralık telefon kullanıyordun, şimdi 10 bin liralık telefon kullanıyorsun. Eskiden 20 bin TL'lik arabaya biniyordun, şimdi 200 bin TL'lik arabaya biniyorsun. Eskiden 100 bin TL'lik evde oturuyordun, şimdi 1 milyonluk evde oturuyorsun. Nankör! Her alanda mükemmel bir yükseliş var. Ama adam felaket tellallığı yapıyor ya. Ekonomi battı bitti diyor. Son 100 yıla bir bak bakalım. Hiçbir zamanda ekonomi bu kadar değer kazanmış mı? 128 milyar dolar nerede araştırılsın önergesi. Darbe araştırılsın önergesi. Cezaevinde işkence var önergesi. Bilmem neyi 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 neyi. Hepsi mecliste reddedilmiş. Adam bunu eleştiriyor. Ya milletin ayıbını araştırmakta ne kadar meraklısınız ya. Milletin ayıbını niye ortaya koyuyorsun? Ayıp denen bir şey var. Ayıp ayıp. Ya şimdi bunun gibi daha böyle birçok meselede millet dedikodu yapıyor. Gıybet yapıyor. Yetkililerimiz bütün bunların önüne geçiyor. Hem gıybet haram. Milletimizin ahiretini de düşünüyor yetkililerimiz. Adam bütün bunları yazıyor. Bunları yazdığı için de gözaltına alınıyor, tutuklanıyor. Ondan sonra da eleştiriyor. Vay efendim, böyle bir yasa yok, böyle bir kanun yok. Niye tutuklanıyor? Hukuksuzluk var diyor. Yetkililerimiz sesini duydu, bu açığı giderdi. Uygun bir yasa, uygun bir kanun çıkardı. Artık yasaya uygun bir şekilde tutuklanacaklar. Sosyal hukuk devleti olduğumuzu gene ortaya koymuş olduk. Hukuk devleti olduğumuza inanmayanlar, buradan meydan okuyorum onlara. Hadi bir tweet atın da görün bakalım hukuk devleti miyiz değil miyiz? İliklerinize kadar hukuk devleti olduğumuzu hissedeceksiniz.